Okumak, öğrenmenin ve gelişmenin insan için en etkin yoludur. Gelişmiş toplumların parklarda, toplu taşıma araçlarında, tatilini geçirdiği deniz kıyısında, kısaca günlük hayatlarının her alanında kitapla arkadaş olduklarını görürüz. Bunun tam tersine geri kalmış toplumların zamanlarını boş ve yararsız işlerle geçirdiklerini üzülerek tanıklık ediyoruz. Medeniyetin kadim binaları olan eğitim, bilim ve sanatın temelleri kitaplarla atılmıştır. Dolayısıyla kitaptan uzaklaşmak aslında bir anlamda medeniyetten uzaklaşmaktır. Karanlığı aydınlatan kandilleri söndürmektir. Asla şüphe yoktur ki kitapla bağlantısını koparan toplumlar hiçbir zaman medeniyet deryasına yelken açamayacaklardır. Kolektif hafızayı korumanın, paylaşmanın, geleceğe aktarmanın insanlık adına en güzel yoludur kitapların varlığı. Kitap vicdandır. Çünkü dünyayı bir başkasının gözünden anlamamızı sağlar. Kitap tecrübedir. Çünkü mümkün olduğu kadar hata yapmadan öğrenebilmenin aracıdır. Okumak geliştirir. Okumak iyileştirir. Okumak birleştirir. Bu gücün bilinciyle, inancıyla ve gelecek günlerin umuduyla bugün burada bir aradayız.
Sevgisini içten duyanlar, sıdk ile çalışır benimseyerek. Milletine, ulusuna uyanlar, demez neme lazım, neyime gerek. Her ferdin hakkı var, bizimdir vatan. Babamız, dedemiz döktüler alkan. Hudut boylarında can verip yatan, saygıyla anarız şehit diyerek. Vatan aşkı ile çalışan kafa, muhakkak erişir öndeki safa. Tesiri, nüfuzu olur her bir tarafa, herkes onu büyük tanır severek. Olmak istiyorsan dünyada mesut, hakka halka yarayacak bir iş tut. Çalıştır oğlunu, kızını okut, İnsan olmak için okumak gerek. Vatan bizim, ülke bizim, el bizim. Emin ol ki her çalışan kol bizim. Ay yıldızlı bayrak bizim, toprak bizim. Söyle Veysel övünerek, överek. Saygıdeğer Kaymakamım, Denizli Büyükşehir Kültür ve Daire Başkanım, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, İlçe Emniyet Müdürümüz, İlçe Jandarma Komutanım, sevgili öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, siyasi partilerimizin değerli mensupları, Ve özellikle canımız kadar sevdiğimiz, değer verdiğimiz çok kıymetli Acıpayamlı kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kitap günlerimizin onur konuğu olan, bize şeref veren yazarımız Ahmet Ümit hocamıza ve Müfit Can Saçıntı hocamıza yürekten teşekkür ediyoruz. Tüm kalbimle onlara da hoş geldiniz. İlçe halkım adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrar. Kitaplar şafaklara yolculuktur sözü ile çıktığımız yolda ikinci yıldayız. İkincisini düzenlediğimiz bu güzel etkinliğimize tekrar sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Sevgili dostlar, tabii ki bu etkinlik belediyemizin bir etkinliği, adı böyle. Ancak şunu da unutmayalım, en az bizim kadar heyecanlanan, en az bizim kadar emek veren Sayın Kaymakamımıza huzurlarınızda öncelikle teşekkür ediyorum. Ayrıca Milli Eğitim Müdürümüz ve Milli Eğitim Camiası'na çok çok teşekkür ediyorum. Ve yine Anayurt Yayınları sahibi Mustafa Hocam ve çalışma arkadaşlarına gönüller dolusu teşekkürler. Acıpayam'a ayrı bir değer verdiler, ayrı değer kattılar. Yıllarca içimizdeki küllenmiş közü, kitap günleri hasretimizi gittiğimiz her fuarda karşımıza çıkan ve bize güç veren, o içimizdeki közü alevlendiren Selam Hocam nerede? Selam Hocama çok çok teşekkür ediyoruz. Şu anda ikincisini düzenlediğimiz etkinliğimizin inşallah üç, dört, beş, on beş olmasını ve fuarlara dönüşmesini diliyoruz. Halkımızın gönlündeki kitap sevgisinin alev alev yüreklerde coşmasını diliyoruz. Yine ilçemizdeki kırtasiye ve kitap evleri sahibi kardeşlerimize de destek ve kat- katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize destek olmak amacıyla katkı koyan işletmelerimize çok teşekkür ediyor, bol kazançlar diliyoruz. Kıymetli dostlar, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olmasının da ayrı bir heyecan ve onurunu yaşıyoruz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere ve arkadaşları olmak üzere ya istiklal ya ölüm inancıyla bu toprakları bize vatan kılan o yiğit insanların ruhları şad olsun. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Türkiye yüzyılının yolu açık olsun.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu güzel Acıpayam'ın ve onun onurlu, samimi, çalışkan ve güzel yüzlü ve güler yüzlü halkının belediye başkanı olmaktan da büyük bir şeref duyduğumu sizlerin huzurunda ifade etmek istiyorum. Sevgili dostlar, bu yurdun artık yolu hep şafaklar olacaktır. Asla karanlık olmayacaktır. Allah'ın izniyle Yüce Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Olsun değil mi? Bizim ilim Çin'de de olsa gidip alın diyen bir efendimiz, bir peygamberimiz var. Ve bizim akıl ve bilim en büyük manevi mirasımdır diyen, iki kuruş harçlığından bir kuruşunu kitaba harcayan Mustafa Kemal Atatürk'ümüz var. Nice bilim adamlarımız var. Nice, düşün, nice düşünce ve fikir adamlarımız var. Öğretmenlerimiz var. Her biri birbirinden aydın halkımız var. Yüzü şafaklara dönük ve vatan uğrunu yaşayan bir memlekette yolumuz elbette şafaklar olacaktır. Birazdan kitaplarla dolu bir alanı gezeceğiz. Okudukça okuyasımız gelecek. Bir düşünür der ki, insanlık ne kadar büyük bir yalnızlığı, yabancılaşmayı, sevgisizliği ve yıkımı yaşıyor, yaşıyor olursa olsun, dünyanın herhangi bir yerinde bir şiir yazan birileri varsa ve onun okuyanı varsa, barıştan, aşktan, özgürlükten ve güzellikten umudu kesmeye yer yoktur. Hepimiz biliriz ki çok kitap okuyan birileri kötü sözlere yüreğinde yer vermez. O yürekte o kadar çok güzellikler vardır ki kötülüğe yer kalmaz. Kavgasında bile kötü söz olamaz, küfür bile olmaz. Bu kitap günleri göstermiştir ki Acıpayam coğrafyası ile yöneticileriyle ve o güzel halkıyla ne kadar çok hoşgörülüdür, aydındır, her tür fikre açıktır. Gelen yayın evlerimizden, kitaplarımızdan, yazarlara kadar, yazarlarımıza kadar her tür siyasi ve inanç anlayışına mensup dostlarımız vardır. İşte bu yüzden bizim memleketimiz hoşgörünün başkentidir. Burada Acıpayam alkış hak etmişti. Teşekkür ediyorum. Kutsal ve ulusal değerlerimize hakaret olmadıkça her türlü fikir bağrımızda dostluk bulacaktır. Son söz olarak kitap günlerimizin hayırlı olmasını, başarılı ve daim olmasını dilerim. Bütün katılımcı dostlarımıza tekrar gönüller dolusu teşekkürler ederim. Yolun açık olsun Acıpayam.
Efendim, akil oldur ki bıraka dünyada bir hub eser, eseri olmayanın gör ki ardında ne izi kalır ne eser. Bu cihan içre kimin eseri var ise bakidir, ölmez ol Hızr-ı sıfat zinde durur ta mahşer. Diyerek bizleri asırlar evvelinden okumanın, yazmanın, eser bırakmanın ne denli önemli olduğunu fısıldamıştır on altıncı yüzyıl Osmanlı şairi Abdüllatif Şener, Çelebi. İnsanın kendini okuması için öncelikle bu dünya ile ilgili algılarının ve kapılarının açık olması gerekmektedir. Ve bu kapıları açan anahtar ise kitaplardır. Kitap, insanoğlunun hayatla mücadele ederken kuşandığı zırhı, silahıdır. Çünkü kitaplar geçmişten yarına, insanlığın hafızasına işlenmiş ne varsa içerisinde muhafaza edip yaşanmış ile yaşanan ve yaşanılacak olanlar arasında köprü kırar, kurar ve insanı güçlü kılar. Her bir kitap ayrım gözetmeksizin insanın ruhunu, kalbini şekillendirir. Ona kişilik ve karakter kazandırır. Kitapları merdiven basamaklarına benzetebiliriz. Okunan her kitap kemalet kalesinin burçlarına doğru bizi adım adım yukarıya taşır. Bazen farkında oluruz, bazen hissetmeden inşa ederiz. Cemil Meriç'in dediği gibi, kitap zekayı kibarlaştırır. Hassasiyetimizle düşüncemizi ancak kendi içimizde, zihni hayatımızın derinliklerinde geliştirebiliriz. Ama zekanın tavırlarını efendileştirmek için okumak zorundayız diyor Üstad Cemil Meriç. İnsanoğlu var olduğundan beri güçlü olmak ister ve bu güç bilgide saklıdır. Bilgi ise kadim zamanlardan beridir, kitaplardadır. Tarihin derinliklerine baktığımızda en güçlü ve muzaffer devletler kitaplarla, bilimle, sanatla iç içe olmuş, büyük kütüphaneler kurmuş, muazzam medeniyetler inşa etmişlerdir. Kitapla kurulan medeniyetler insanlığa huzuru, kılıçla kurulan devletler ise insanlığa zulüm ve acı getirmiştir. Ve çağımız bilginin sanal, sanal alemde elden ele dolaştığı bir basitlik çağına dönmüştür. Sanal dünyada yayınlanan bilgilerin çoğunun yalan olduğunu göz önüne alırsak, saf ve hakiki bilginin yine kitaplarda olduğu görülmektedir. İnsanoğlu her devirde, her çağda ve her şartta kitaplarla büyük bir muhtaçlık içerisindedir. Beni dinlediğiniz için hepinize saygıyla selamlıyorum.
Merhaba. Her şeye karşıyım biliyorsunuz. Acıpayam'a karşı değilim. Onu da biliyorsunuz.
Çünkü geçen yıl Acıpayam'ın, Acıpayamlıların kültürüne ve kitaplara ne kadar düşkün olduğunu gördüm. Ee, bu çok önemli bir şey. Ülkemizin her yerinde maalesef böyle kitap fuarları yok. İnsanlar kağıda gelen zamı kitap fiyatlarından değil, tuvalet kağıdı fiyatlarından e, öğreniyorlar, affedersiniz. E, o da önemli tabii ama kitap sayfaları, kitap sayfaları insanın beyninin ve ruhunun kirini pasını siliyor. Öbürünü söylemeye gerek yok. Şimdi Fazıl Hüsnü Dağlarca ünlü bir dizesi var. Diyor ki Türkçem benim dil bayrağım. Bayrağı biliyoruz da bağımsızlık sembolü, dil bayrağı ne? Ve bu kadar önemli mi? Hakikaten önemli. Çok kısa tarihten bir iki örnek vereceğim. Dünya tarihinin ilk imparatorluklarından birisi Anadolu'muzda Hitit İmparatorluğu kurulmuştu. Sonra yok oldu. Bir eski, yanılmıyorsam Yunan site devleti geldi, yendi ve yok oldu. Tamam, Hitit devleti yıkıldı, yok oldu da milleti nereye gitti? Uzaylılara mı ışınladı? Ona sabun mu yaptılar? Nereye gitti? Neden yok oldu? E çünkü dili ve kültürü yok oldu. Sonra ne zaman farkına varıldı? Yaklaşık yüz küsür yıl önce Ahmet Ümit'in aslında uzmanlık alanı bu konular. Ee, tekrar bir arkeolog kazı yapıp Hititlerin kültür eserlerini, sanat eserlerini ve dilini çözünce ha böyle bir dil varmış, böyle bir millet varmış dedi. Yine Hititler tarih sahnesinde dili, kültürü sayesinde e, anılmaya başladılar. Bu kadar önemli. Kendi tarihimizden örnek vereyim müsaade ederseniz. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Fors'unda yanılmıyorsam on altı yıldız var. on altı Türk devletini tarihteki temsil ediyor. Ee, daha da var da on altısını temsil ediyor. on altı devletimiz varmış. Yani bundan önceki on beşi yıkılmış. Ama milletimiz, halkımız var olmaya devam etmiş. on beş bayrağımız varmış farklı farklı. Değişmiş. Milletimiz, halkımız var olmaya devam etmiş. Tarihte benim bildiğim iki kere ordularımız dağıtıldı. Biliyorsunuz milletimiz, halkımız var olmaya devam etti. Ne sayesinde? Dili ve kültürü sayesinde. Dil, kültür bu kadar önemli arkadaşlar.
Diyorum ki hani devletler yıkılmaz, halkı, milleti yıkılmadıkça, yok olmadıkça milletler, halklar yok olmaz, dili, kültürü yok olmadıkça. Bu noktada da kitaplar dilin, kültürün üretildiği, yazarlar, edebiyatçılar, sanatçılar tarafından üretildiği e, e, yerlerdir. E, asıl bir beka sorunu varsa bununla ilgilidir. Beka sorunu ortada kal-, kaldıracak en önemli şeylerin başında, hani belki karşı çıkabilirsiniz ama bence öyle, dil, kültür, kitap, edebiyat geliyor. E, bu anlamda e, yazarlar, kültür savaşçıları, kitaplar, silah, belki böyle kitap fuarları da yine bekamız için, asıl bekamız için e, karargahlardır, birliklerdir. E, o yüzden hep birlikte olduğumuz için çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Acıpayamlar. Merhaba, ne güzel bir ilçeniz var ya. Güneş de çok güzeldi bugün tabii ama muhteşem yani yürür, gelirken böyle arabayla falan inanılmaz hoş. Burada hayat böyle ağır. Ben İstanbul'da yaşıyorum bu arada, tam İstanbul'un göbeğinde Beyoğlu'nda ofisim. Arada adaya gidiyorum ama burası gelince böyle yavaşlamış bir hayat. O kadar hoş ki çok bilmiyorum tabii siz ne düşünüyorsunuz? Gençler kaçalım gidelim diye mi düşünüyorsun bilmiyorum ama çok güzel. Ve tabii Acıpayam'da böylesi önemli, anlamlı bir kültürel etkinlik için bulunmak e, çok hoş. Ve ayrıca beni e, ikincisi düzenlenen kitap günlerinin onur konuğu seçtiğiniz için bütün Acıpayamlara, belediye başkanımızın şahsında, kaymakamımızın şahsında bütün Acıpayamlara çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Müfit dostum anlattı. Aslında ulusların, insanların, toplumların varlığı demek kültür demek. Kültür yoksa ve bu kültürü iletemiyorsanız ve bu kültürü geliştiremiyorsanız yoksunuz demektir. Dünyada böyle. Bakın İngiltere'nin, İngiltere'nin ihraç ettiği şeyler nedir biliyor musunuz? İki şeyi, üç şeyi ihraç ediyor. Bir, edebiyat, Agatha Christie, Shakespeare. İki, müzik. Üç, futbol. Bunları, bunların içerisinde en önemlisi iki kültür alanı. Bu o kadar kıymetli ki ve bununla bizim ülkemizi ve başka dünyadaki insanları etki. Hepimiz Agatha Christie okumaya başlıyoruz örneğin. Hepimiz müzik dinliyoruz, hepimiz futbolla ilgileniyoruz. O kadar kıymetli bir şey ki bu. Ama biz buna yeterince maalesef önem vermiyoruz. O yüzden kitap günlerinin kıymeti kat be kat artıyor. Aramızda genç arkadaşlar var, ne mutlu bize. Genç çocuklarımız var, ne mutlu bize. Bazen işte konuşuyoruz, diyoruz ki çocuklarımızı sağlıklı beslememiz gerekir diyoruz. Çocuklarımızın et yemesi, süt yemesi, ıspanak <laughs> yemesi gerekir diyoruz. Değil mi? Bedenen çocuklarımızı beslemek için elimizden gelen her çabayı gösteriyoruz. Fakat çocuklarımızı bedenen beslemek gerekli ama yeterli değil.
Çocuklarımızı ruhen beslememiz gerekiyor. Onların iyi insanlar olmasını sağlamamız gerekiyor. Onların şehirlerine, kasabalarına, ülkelerine ve dünyaya sahip çıkmalarını sağlamamız gerekiyor. Bunun için de bizi öteki canlılardan ayıran duygu, empati duygumuzu geliştirmemiz gerekiyor. Empati duygusunu geliştirebilecek bir tek araç vardır. Sanat. Sanat ve burada da edebiyat. Nedir empati? Kendimizi başkasının yerine koymak. Başkasının acısını duyabilmek, başkasının kederini duyabilmek, başkasının sevincini duyabilmek. O zaman insan olmaya başlıyoruz. Gazze'deki ateş altındaki insanların acısını duyabilmek, onlarla beraber üzülmek, kahrolmak ya da dünyanın başka bir yerinde açlar varsa onların acısını duyabilmek. Bu çok kıymetli bir şey ve bu İskenderiye'deydi. Yani ülkemizin içerisinde, kendi kültürümüz içerisinde kitap ve kitaba duyulan ilgi hep var. Bergama'daki el yazması sayısı iki yüz bin adet, iki yüz bin adet. O dönem için müthiş bir şey. Ve iki yüz bin adet maalesef bu kitaplar daha sonra Kleopatra'nın ceyizi olarak Marcus Antonius tarafından Mısır'a götürüldü. Çünkü hep kavga vardı. O yüzden ben bugün buraya kitap günlerine geldiğim zaman ya da başka bir yere kitap etkinliklerine, fuarlara gittiğim zaman onu hatırlıyorum. Bunun kökleri var bizim ülkemizde. Topraklarımızda binlerce yıl öncesinden gelen kültürümüz var. Sorun bunu uyandırmak, ateşi uyandırır gibi uyandırmak. Onun için de kitabı değerli, kıymetli, sanatı değerli, kıymetli, vazgeçilmez bir etkinlik haline getirmemiz gerekiyor. Bu anlamda gerçekten belediye başkanımıza ve Sayın Kaymakamımıza bir kere daha teşekkür etmek isterim ve sizlere de teşekkür etmek isterim. Bir tek ömrümüz var. O ömrü yaşıyoruz. Ama kitaplar okuduğunuz zaman, romanlar okuduğunuz zaman onlarca ömür yaşamaya başlıyorsunuz. Bir tek aşk yaşayacaksınız belki ama Tolstoy'un Anna Karenina'sını okuduğunuz zaman yepyeni bir aşkla karşılaşıyorsunuz. Flaubert'in Madame Bovary'sini okuduğunuz zaman yepyeni bir aşkla karşılaşıyorsunuz. Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sını okuduğunuz zaman yepyeni bir aşkla karşılaşıyorsunuz. Ve yepyeni hayatlara yolculuklar yapıyorsunuz. Dünyanız genişliyor. Hayattan daha çok zevk alıyorsunuz. Gerçekten mutlu olmak istiyorsanız, gerçekten hayatın tadını çıkarmak istiyorsanız gençler, kitap okuyun, roman okuyun, hikaye okuyun, şiir okuyun. Çok güzel olur hayatınız, inanın bana. Ve bu güzel günde sizlerle beraber olduğum için tekrar onur duydum, şeref duydum ve çok mutlu oldum. Lütfen kitapla, sanatla kalın. Gülümsemenizi kaybetmemeniz için şart. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, kesiyoruz.
Hayırlısı olsun.
Evet.
Şair ve yazar Sayın Ahmet Ümit'in söyleşisi ve imza günü Kırbahçemizde olacaktır.